Merhabalar değerli izleyiciler. Sizlere bugün daha önce beraat eden ve Yargıtay'dan dosyası bozularak gelip yeniden yargılanmasına başlanan eski Ticaret Odası Başkanı Mahmut Hiçyılmaz'la ilgili gelişmeleri aktaracağım. Mahmut Hiçyılmaz Ticaret Odası Başkanı olduğu dönemlerde FETÖ üyesi olmaktan yargılaması başlamıştı. Biliyorsunuz, hatırlarsınız, geçmişi bir hatırlatmak istiyorum. Mahmut Hiçyılmaz Ticaret Odası Başkanı olduğu dönemde FETÖ üyeliğinden gözaltına alınmıştı ve yargılanıp delil yetersizliğinden beraat etmişti. O günleri bir hatırlayacak olursak değerli izleyiciler, yetmiş bir iş adamı Kayseri'nin en ünlü tanınmış iş adamlarıydı. Arasında Mahmut Hiçyılmaz da vardı. FETÖ üyeliğinden yargılandı Mahmut Hiçyılmaz ve delil yetersizliğinden beraat etti. Tarih altı Haziran iki bin on yedi idi iddianamesi hazırlandığında üç yüz on altı sayfalık bir iddianameydi değerli izleyiciler ve yargılama tamamlandı, beraat etmişti. Neler söylemişti bir de onu hatırlatmak istiyorum. Aslında Mahmut Hiçyılmaz on Ağustos iki bin on altı e, tarihinde yüz yirmi iş adamıyla beraber operasyonda alınmıştı değerli izleyiciler. Yargılama dört yüz doksan bir gün sürdü ve dört yüz doksan bir günün sonunda beraat etti. Mahmut Hiçyılmaz Ticaret Odası Başkanlığı seçimleri döneminde kendisini GESİAD'ın üyeleri, yöneticileri, GESİAD kapatıldı biliyorsunuz FETÖ'den, yoğun bir şekilde desteklemişlerdi. Pensilvanya'dan sohbet imamları e, talimat getirdiği ve seçimlerde Mahmut Hiçyılmaz'ı desteklediği iddiaları vardı. beş ila on beş yıl arasında hapis cezası isteniyordu kendisine ve beraat etmişti. Geçtiğimiz günlerde Yargıtay'dan sürpriz karar geldi ve beraat kararı bozuldu Mahmut Hiçyılmaz'ın. Evet, şöyle bir göz atalım. Gözlüğümüzü de takayım değerli izleyiciler. Cumhuriyet Savcı, Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığından, dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nden, ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nden, Ankara dört Ağır Ceza Mahkemesi, Ankara yirmi üç Ağır Ceza Mahkemesi, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve Nevşehir ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki Mahmut Hiçyılmaz'la ilişkili olan tanıklar, sanıklar, birçok kişinin o dönemdeki kişilerin dosyasını mahkemelerinden ikinci Ağır Ceza Mahkemesi talep etti. Şimdi şöyle bir isimlere de göz atalım. İlginç isimler var. Tekrar hatırlatmak isterim. Nuh Mehmet Saçmacı'nın dosyası. Evet, Mesut Haskahveci, Şükrü Boydak, Hacı Boydak, Mustafa Ahi, Orhan Topçu Hasanoğlu, Mehmet Granatlı, Hamdi Kınaş, Uğur Payza, Nedim Olgun Harputlu, Ömer Gülsoy, Ersin Kıranatlı, Sıtkı Baş gibi, yani hepsini tek tek de saymayalım ama yetmiş bir iş adamının dosyasını yeniden yeniden mahkeme, ikinci Ağır Ceza Mahkemesi istemiş, talep etmiş. Bakalım bu Mahmut Hiçyılmaz'ın davası nasıl sonuçlanacak? Gelişmeleri ben sizlere aktarmaya devam edeceğim.